Arkadaşlar tekrar merhaba. E, dün söz verdiğim gibi e, gümüş için, ons gümüş için de bugün bir video yapacağımı söylemiştim. E, çünkü videolar uzun oluyor. E, yani seyretmesi zor oluyor uzun videoların. O yüzden işte on ile on beş dakika arasındaki bir süreçte yapmaya çalışıyorum. E, bu arada tabii ons altın e, yani dönüş işaretini bence gece tabii önemli ama e, şu andaki görüntüsüne baktığımızda e, dönüş işaretini sanki vermiş gibi e, duruyor. E, bu arada iki tane anket yaptım e, Twitter'da. Hani onun genel istek oldu. Bir, bir, birkaç kişiden böyle istekler oldu. Yoksa kendimi sınamak için falan da değil. Yani orada e, yorumlara devam etmedi çıksa ben gene devam edecektim. Yani çünkü oraya kimlerin ne oy verdiğini veya vermediğini bilmiyorum. Bir denemiş olduk yani, sadece bir deneme e, sonuçta. E, o da o şekilde. E, şimdi hani baktığımızda işte bir takım haberler, gene aşı haberleri var. E, başka işte Biden'ın durumu var, e, Fed'in durumu var, Avrupa Merkez Bankası'nın durumu var, e, Brexit var. Yani bütün bu olayların hepsi paçaz. Ayrıca Orta Doğu'daki gelişmeler var, Uzak Doğu'daki gelişmeler var, e, bir takım gerginlikler var vesaire. Yani bence haberlere şu ara kulağımızı tıkamamız gerekiyor. Çünkü zaten olumsuz haberleri veya olumlu haberleri işte bir şekilde on sekiz haftadır bizi üzen bir gelişme oldu. Ee, ki bu e, yani Twitter'da da yazdım. Bu on sekiz haftalık e, süreç, hani altının yirmi bir yıllık tarihine baktığınız zaman iki veya üç defa olmuş. E, ondan biri de şu anda yaşadığımız. E, gerçekten e, ha şöyle daha uzun sürebilmiş yani tabii iki, mesela iki bin on bir senesinden iki bin on yedi senesine kadar e, sürekli bir düşüş olmuş ama yani hiçbir tepki vermeden düşme diye bir şey yok. Bizim burada bu on sekiz ay e, haftalık düşüşte e, hiçbir tepki, böyle bariz bir tepki vermeden, onu da ancak haftalık yaptığımız zaman anlayabildik. Burada bize bir tuzak kurulduğunu. Ben kesinlikle iddia ediyorum, burada bir tuzak var arkadaşlar. Çünkü e, o yapılan hareketi birçok e, indikatörün e, desteklemediğini gördük. Yani özet olarak söylüyorum. Yeni takip edenler var. E, Belki daha önceki videoları tam olarak izleyememişlerdir. E, sonuçta e, bu kadar yıldan beri bu işe bakan birisi olarak kendi tecrübemle söylüyorum. E, kesinlikle hani bir şey oldu. Kim yaptı, niçin yaptı onu bilmiyorum. Onu zaten araştıracak olan biz değiliz. Ama biz bunun yapıldığını, biz derken yani ben kendi adıma söylüyorum. Herhalde son dönemde de herkes düşecek diyor ama niçin düşeceğini söylemiyor. Yani çizgiyi çekiyor, diyor ki buraya gelecek bu diyor. Ya eğer o öyle bir analiz olduktan sonra ben size yapayım yani her, o zaman aylarca bekleyelim, günlerce bekleyelim. Hani buraya değdi al, şuraya değdi sat yani. Yani bu bu şekilde para kazanılmaz arkadaşlar. Para kaybedilir mi? Kaybedilir. Ama kazanılmaz. Yani kafa kafaya çıkarsanız bile büyük başarılı olmuş olur. Yani gene bunları tecrübeyle söylüyorum. E, dolayısıyla e, yani e, şimdi artık bu son dönem bir on beş yirmi günlük yaptığım videolarda e, gördünüz yani e, ne kadar değişik indikatörler var ve hatta bazılarınız diyor ki adını bile duymadığımız hocam indikatörler. Evet. E, çünkü bunların yorumunu yapabilmek farklı. Yani oradan bu indikatörü buraya indirirsiniz, çıkar. Ama ne, ne ifade ediyor size? Yani nedir yani? Nasıl yorumlayacaksınız? Çünkü hepsinin ayrı bir yorumu var. E, sonuçta bunlar ayrıca da e, gene bir e, geçir, yani bir zaman geçirmeniz, yaşamanız gerekiyor. Öyle bir iki ay falan da değil, birkaç seneler, hatta işte beş sene, on sene gibi zamanlar geçmesi gerekiyor. E, şimdi e, yaklaşık olarak gene üç dört dakikadır konuşuyorum. E, yani durum iyi şu anda arkadaşlar. E, gram altında iyi, gayet iyi gidiyor. E, şimdi bir de ons gümüşe bir bakalım müsaadenizle. Evet. Bunu da gene e, nasıl yaptık? E, altmış dakikalık yani saatlik grafik olarak yaptım. Çünkü daha önceki grafiklerde haftalık, günlükler var. Oralara da bakabilirsiniz. Yani çok zaman da geçmediği için hani çok değişen bir şey de olmuyor. Burada altmış dakikalık. Neden altmış dakikalık yaptım? Çünkü yani dün e, ayın e, biriydi. Bugün ayın ikisi, yani Aralık ayının başı ve hareketi görüyorsunuz. E, burada hemen şöyle açalım. Bakın. Ayın esasında otuzu gibi başlamış ama hani bunun bir dönüş hareketi olup olmadığını bilmiyoruz. Burada Elliott Wave, yani Elliott e, e, dalga prensibi ile çalışan Elliott Wave ve e, itkilerinin indirgenmiş bir versiyonu bu. Burada bakıyoruz. Bakın orada da bir toparlanma olmuş. E, Directional pozitif, negatif düşüşte pozitif yukarıya doğru gidiyor. Bunda da bir sıkıntı yok. Hatta buraya geliyor. Daha hala ayın otuzu ve saat on dokuz yedi sularında da çakışmışlar. Bu arada iç direncimiz R S I'da burada bir çiz, e, direnç çizgisi olarak bunu çizmiştim. E, burada da bakın o sanki geçiliyor gibi oluyor ve bütün bunların hepsi e, bizim yani hareketimizin destekleyici yönde. Burada e, şuna bakıyoruz. Bu da e, nedir? Para girişi. Yani Money Flow Index. E, buna bakıyoruz. Burada da bakın para buradan başlıyor. Yani ayın otuzunda para girişi. Sanki verir gibi alıyor, alıyor. Yani bir zikzak hareketler. E, son dönemde de sanki burada para çıkıyormuş gibi bir esprisi var ama bu fiyatta böyle bir şey gözükmüyor. Yani esasında gözükmüş burada fakat tekrar alış gelmiş. Şimdi tekrar yatayda. Burada da bakıyoruz. Burada e, hissenin, yani hisse demeyelim de burada şimdi argümanın, gümüşün ne kadar toplanıp toplanmadığını gösteriyor. Ayın otuzundan beri bakın otuzuna kadar burada sanki fiyatlara paralel bir şekilde bir e, sanki malı vermişler gibi ama bu tabii çok büyük bir hareket değil. Bu saatlik olduğu için arkadaşlar, yani yıllık, haftalık, günlük dediği saatlik olduğu için yani kısa vadede bize ne gösteriyor onu görmemiz açısından burada e, böyle bir gerileme süreci, yine paralel bir sanki çıkış dağıtılıyor, veriliyormuş gibi bir havası var. Onu sonra haftalıkta ben diğer videoda göstermiştim. Şimdi oraya tekrar dönmeyeyim. Oraya gelip dönüp bakarsanız orada malın verilmediği gözüküyor arkadaşlar. Sonuçta kısa vadede de tekrar bu verdiklerini bakın şöyle alalım. Bakın almışlar. Hatta burada e, sabah saati saat on bir sularında, on iki sularında onun da üstüne çıkıyor. Yani alma, alma hareketi, e, toplanma hareketi daha doğrusu diyelim, bütün hızıyla devam ediyor. Hiçbir problem yok. Ve e, burada bir şey daha var. En altta burada e, trendin kuvvetini gösteriyor arkadaşlar bu. Trend derken yani yükseliş veya düşüş. Hani hangisi güçleniyor gibi. Bunun da biliyorsunuz e, artı directional index, bir de e, eksi negatif directional index. Bununla beraber bunu çalışmamız gerekiyor. E, şimdi burada baktığımız zaman bakın buradan alalım. Burada e, Yukarı doğru bir hareket var fiyatta fakat bu düşüyor. Bunun öncesi var. Neden? Çünkü bakın burada. Bu nedir? Burada bakın negatif directional index yukarı doğru gidiyor. Yani e, satışın e, artabileceğini gösteriyor bu. Bakın burada da kuvveti artıyor. Yani satışın kuvveti artabilir diyor. Dikkat et diyor. Bakın burada da e, onu destekleyen directional negatif de aynı şekilde yukarı doğru gidiyor. Ve sonuçta da bu hala hiçbir hareket göstermiyor. Yani pozitif durma veya hani dönüş işareti göstermiyor. Nitekim de bakın sert düşüş geliyor. Kaldı ki burada e, Elliott Wave de, e, negatif bölgeye geçiyor. E, burada para çıkışı da bu şekilde. Yani burada her şey sanki negatif olacak gibi ama tabii bu kadar sert düşüş, iki tane düşüş yapıyor. Bunlar pazartesi sendromları. Geç, geçtiğimizdeki ondan önceki pazartesi ve daha da ondan önceki pazartesi sendromları. E, ikisi zaten aynı şey ons altında da oldu. İkisi zaten e, bizi yıkan hareketler gibi durdu. Fakat görüyorsunuz bakın orası yirmi üç dolarmış. Şu anda biz yirmi dört doların da üstündeyiz. Yani sonuçta şu anda bakıyoruz bir güçlenme var ve buradaki indikatörlerin hepsi de bu güçlenmeyi teyit ediyorlar. E, kaldı ki e, ons altında da bu geçerli. E, dibe göre, yani düştüğü en düşük değere göre şu andaki değeri e, ons altına göre birazcık daha fazla ki bunu hep söylüyorum. Düşerken de daha fazla düşer, çıkarken de daha fazla düşer. Rasyoya göre gümüş önümüzdeki dönemde e, platinle beraber daha çok kazandıracak arkadaşlar. Bu arada tabii platin de var. E, onu da yapacağım. O da bin altı dolarlara geldi zannederim. Sabahleyin öyleydi. Şimdi tekrar bakmadım. Burada da hani nerelere gider hocam, işte dirençleri, destekleri söyle. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Beni Twitter'da takipçim çok fazla. Yani bu yabancılar da beni takip ediyor. O yüzden son dönemde hani hiç hepimizin mağdur olmaması adına biraz fiyatları daha az paylaşmayı düşünüyorum. Düşerken de çıkarken de. Sonra bir yanı, yanlış anlama daha var. Sanki ben hep e, yukarı gidecek, işte e, hep yukarı gidiyor falan gibi e, bir düşünceler var. Halbuki ben hep düşüşleri biliyorum. Bundan önce yaptığım üç tane büyük e, tahmin var ki yani noktası virgülüne neredeyse tuttu. Bunlar hepsi düşüş Yakalamak şeklinde. Yani yukarıya gidecek olan bir şeyin düşüşünü bilmek diye bir şey olamaz. O zaman düş-, yukarıya gidişleri bilmek lazım. Yukarıya zaten bu gidecek arkadaşlar. Yukarıya gidip bilmesi diye bir şey yok. Hani bazıları yazıyor, diyor ki işte simitçiye de sorsak e, o da yukarıya gideceğini biliyor diyor. Ya bir, tamam biliyor da ne zaman düşeceğini biliyor mu? İşte onu ben söylüyorum. Mesele burada. Onun için o yorumlar da yanlış. Ben gülüp geçiyorum. Hani bazılarını da engelliyorum. Bazılarını da hadi diyorum biraz daha dursun belki akıllanır diyorum. Ee, şu, hani uzatmadan bakın dirençler bir tanesi burada yirmi altı dolarda, bir tanesi burada, bir dakika şöyle, yani yirmi yedi seksen gibi, bir tane de burada var yirmi sekiz doksan gibi, bir de en son gördüğü yirmi dokuz seksen var. Yani bunları e, not alın. Yani buralar e, direnç gibi duruyor ama ben oralarda da e, durabileceğini düşünmüyorum. Yani şurada bakın yapmış hareketi. Bu yedinci ayda yaptı bu hareketi. Bakın hiç e, direnç falan tanımıyor. Yani geliyor orada bir sallanıyor ama bunlar saatlik olduğu için yani bir, bir iki gün bir sallanma geçiriyor. Sonra tekrar yukarı gidiyor. Zaten orası da Ağustos ayının altısı yedisi burada zirveyi gördü ve oradan da e, yaklaşık on sekiz haftalık bu inanılmaz düşüşü ki bunda da yok yani öyle bir şey kaldı ki gümüş hani daha öncesi şu anda yok. Geç, e, geçtiğimiz sekizinci ay iki bin on dokuzun sekizinci ayından e, günümüze kadar olan e, yaklaşık işte bir buçuk senelik burada e, saatlik grafiğini görüyorsunuz. Herhangi bir sorun yok. Yani ben şimdi kendimi şöyle alayım. Evet. Yani yüzümüz gülsün arkadaşlar. Sıkıntı yapmayın. Ee, bu iyi olacak inşallah. Tabii ki dalgalanmaları yaşayacağız ama e, endişe edecek bir durum olmadığını gördünüz, görüyorsunuz. Zaten e, bu hareket çok çok yani uzatmalı bir iş oldu. Ama e, her şey aslına rücu eder. Yani bunu da hiçbir zaman unutmuyoruz. E, kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.